Usta TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda sıvı seviye kontrol rölesinin özelliklerinden bahsedip bağlantılarını göstereceğiz ve küçük de bir deney yapacağız. Sıvı seviye rölesi depo ya da kuyulardaki sıvıların seviyelerini belirlemek için ya da kontrol etmek için kullanılan elektronik cihazlardır. Peki sıvı seviye rölesi sıvının seviyesini nasıl belirliyor, neye göre belirliyor diye düşünebilirsiniz. Sıvının seviyesini belirlemek için elektrot ya da prob denilen şu parçalardan kullanılır ve sıvı seviye rölesi bu parçalara gönderdiği elektrik akımıyla sıvının seviyesini belirler ve ona göre de sistemi kontrol eder. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken ya da bilinmesi gereken çok önemli bir nokta var. Sıvı seviye rölesi kesinlikle iletken sıvıların seviyesini belirlemek için kullanılır. Şimdi aklınıza yalıtkan ya da iletken sıvılar nedir diye bir soru gelebilir. Örneğin saf su kesinlikle yalıtkan bir sıvıdır. Veya endüstride kullanılan bazı yağlar yalıtkan sıvılardır. Örneğin trafo yağları ya da kondansatörler içinde kullanılan, yağlı kondansatörler içinde kullanılan yağlar kesinlikle yalıtkan sıvılardır. İşte bu tür yalıtkan sıvıların seviyelerini kesinlikle bu tür rölelerle tespit edemezsiniz veya kontrol edemezsiniz. Bu röleyle örneğin bir su kuyusunun su seviyesini ya da gıda endüstrisinde sıvıların seviyesini kontrol etmek için kullanabilirsiniz. Örneğin bir süt fabrikasında süt tanklarının seviyesini kontrol etmek için kullanabilirsiniz. Ama bunun için kesinlikle süt banyosu yapmanıza gerek yok. Hani süt banyosu yapsanız da kesinlikle iç çamaşırlarınızla <laughs> yapmanız gerekiyor. Arkadaki kendini bilmez vatandaş gibi öyle süt tankının içerisine girmenize gerek yok. Bu tür röleler kullanarak sıvının seviyesini tespit edebilirsiniz. Şimdi işin şakası bir yana iletkenlik ve yalıtkanlık problar arası 100 kilo ohm'a kadar olması gerekiyor. Yani bu tür cihazların ölçüm aralığında olması gerekiyor. Bu tür cihazların ölçüm aralığı 5 kilo ohm'la 100 kilo ohm arasındadır. Bunun daha üzerinde olan sıvıları da bu cihaz yalıtkan olarak kabul edip ve ölçüm yapmayacaktır. Şimdi gelelim cihazın çalışmasına. Bunun gibi cihazlar, bu ve benzeri röleler 220 volt şebeke gerilimiyle çalışırlar genelde. Onun içinde şebeke geriliminin uçları vardır. Nötr, N yazan nötr girişi, L1 yazan da faz girişidir. Faz nötr bağladığımız zaman cihazımız aktif olacaktır ve devreye girecektir. Yani devreye girecek derken ölçüm yapacaktır. Ölçüm yapabilmesi için de probların bağlanacağı klemensler vardır. Biraz önce gösterdiğimiz elektrotlar ya da probların bağlanacağı uçlarda Şu klemenslerdir. Üst seviye elektrotu, alt seviye ve taban elektrotu. Aslında bu alt seviye genelde ortaya bağlanır ama alt seviye olarak belirtilmektedir. Rölenin bir elektrikli cihazı kontrol etmesi için, örneğin bir elektrik motorunu ya da bir kontaktörü kontrol etmesi için kontak uçları vardır. Normalde kapalı ve normalde açık kontak uçları vardır. İşte bu kontak uçlarının klemensleri de 1, 2, 3 klemensleridir. Şurada görmüş olduğunuz klemenslerdir. Bir de burada direnç ayar düğmesi var. Seviyesi kontrol edilecek, yani seviyesi ölçülecek sıvının direncine göre ayar yapılması gerekiyor. Çünkü viskozitesi yani akışkanlığı düşük sıvıları hızlı bir şekilde kontrol etmek için gereklidir. Ve bir de buharlaşmadan ya da terlemeden dolayı oluşan iletkenliğin önüne geçebilmek için, daha doğrusu iletkenlikten dolayı hataların önüne geçebilmek için bu ayarların yapılması gerekmektedir. Şimdi bağlantısını ve çalışmasını renkli bir ampulle göstereceğim. Kontaktör bağlamasına ya da termik röle bağlantısına girmeyeceğim. Kontaktörlerle ilgili çok detaylı bir videomuz var. Şu anda ekran üzerine gelen linke tıklayarak kontaktör ve rölelerle ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Asenkron motorlarda kullanılan termik rölelerle ilgili de çok detaylı bir videomuz var. Onun da linki şu anda ekran üzerine geldi. Hatta ekran üzerindeki i harfine tıklayarak da bütün linkleri aynı anda görebilirsiniz. Evet, şimdi elektrik bağlantılarını yapacağız. Yalnız elektriğin kesinlikle enerjinin kesik olduğuna dikkat etmelisiniz. Şimdi önce nötr bağlantısını yapıyorum. Kullanacağımız alıcının ya da işte cihazın nötrünü nötr klemensine giriyorum. Gelen fazı L1 ucuna giriyorum ama bunun kontakları bağımsız olduğu için kuru kontak da denir bu tür kontaklara. Bu kontak bağımsız olduğu için kontağa hemen bir atlama yapıyorum buradaki fazda. Kontağın L1 ucuna gireceğiz. Evet, cihazımızın çalışması için enerji yeterli ve buradan bir enerji aldık, faz aldık. Buradaki 2 numaralı kontak ucuna, klemens ucuna daha doğrusu giriş yapıyoruz. Bu klemensin bunun içinde bulunan kontağın kom ucu, yani ortak ucu, 1 numaralı klemens normalde kapalı kontak ucu, 3 numaralı klemens ise normalde açık kontak ucudur. Bu kontakların klemens sıralaması marka modele göre değişiklik gösterebilir. Onun için üzerindeki şemaya bakarak yapmanız gerekmektedir. Şimdi ben bu lambayı normalde açık kontağın klemens ucuna bağlayacağım. Hatta şöyle de bir şey yapabiliriz. Bir tane lamba da normalde kapalı klemens ucuna bağlayabiliriz. Bu arada şunu takamadım yerine. Hemen rejiden farklı bir renkte bir lamba ampul daha isteyelim. Evet, bunu da normalde kapalı kontak ucuna bağlayacağız. Farklı renkte özellikle seçtik bunu.
Tabi lambanın çalışması için de nötrünü de bağlamamız gerekiyor. Hemen aynı nötr klemensine bunu bağlıyoruz. Evet, bağlantılarımız tamam. Şu anda bağlantıda herhangi bir sıkıntı yok. Ama pano içerisinde tabii ki bu şekilde uygulayacak değiliz. Şimdi prop bağlantılarına geçeceğiz. Proplar şöyle kutunun içinde ikişer tane çıkıyor. Tabii bu markaya göre değişebilir. Belki tek tek de satılıyordur, onu bilmiyoruz. Proplar paslanmaz metallerden olması gerekiyor. Zaten o şekilde de yapılmıştır. Önemli bir noktadan daha bahsedelim. Proplar için kullanacağınız kabloların kesinlikle silikon olması gerekiyor. Yani silikon izolasyonlu olması gerekiyor. Ama şöyle de diyebilirsiniz. Peki siz neden silikon kablo kullanmıyorsunuz gibi bir soru aklınıza gelebilir. Bu da bizim rejinin ihmalkarlığı. Rejideki arkadaşlara defalarca söyledim. Malzeme listesini gönderdim ama yine de eksik malzeme getirmişler. Öyle değil mi sayın yönetmenim?
Tabii ki. Ya ne yönetmeni, şurada kör olay var. İki kişiyiz. Bırak şu tripler artık ya.
Çaktırma. Evet. Yine de rejideki arkadaşın ihmalkarlığı, yani bunu kesinlikle kabul etmek lazım. Neyse, bunu tabi gösterebilmek için normal 0.75 kabloyla ya da TTR kablolarla yapıyoruz.
Ya usta tamam bastırıyorsun silikon kablo da ne yani, normal kabloyla olmaz mı?
Evet, normal kabloyla olmaz. Normal kabloyla sistem hata verir. Çünkü normal kablonun sıvı sızdırma özelliği vardır. Sıvı sızdırmazlık özelliği yoktur daha doğrusu. Ve zamanla da sertleşip kırılabilir bu tür kablolar. Onun için esnek ve sızdırmaz kablo, o da yani silikon kablo olması gerekiyor. Evet, şimdi hazırladığımız bu elektrotların uçlarını yerlerine gireceğiz. Tabi alt, üst, orta seviyeleri de kabloların mesafesini daha doğrusu ona göre ayarlamamız gerekiyor. Şu anda rastgele yapıyoruz. Birazdan yerlerini belirleyeceğiz. Ama depo ve kuyu gibi yerlerde mesafe uzunsa kesinlikle onları önceden belirlemeniz gerekiyor. Evet, sisteme enerji veriyoruz. Yani fişi prize takıyoruz ve normalde kapalı kontağa bağlı olan lambamız çalışıyor. Şu an devreye girdi. Normalde açık kontağa bağlı olan lambamız da şu an çalışmıyor. Devrede değil. Şimdi bu elektrotları, bu propları suyun içine sokacağız. Hemen bir düzenek hazırlamıştık. Onu rejiden alalım. Evet, şöyle bir düzenek hazırladık. Yani pet şişeyi kestik. Ucuna da bir hortum bağladık. Şimdi içine bir sıvı dolduralım. Şimdi elektrotları bu çubuğun üzerine, kablo kanalının kapağının üzerine dizeceğiz. Deney yapabilmek için. Renklerini takip ederek zaten yerlerini belirleyebiliriz. Beyaz kablo üst elektrotu, kahverengi kablo alt ve mavi kablo da taban elektrotu olacak şekilde bağlayacağız. Klips kullanarak bağlayacağız bunları yerlerine.
Şimdi hazırladığımız düzeneği yani propları su tankımızın içine koyacağız. Yani pet şişenin içine. Evet, daldırıyoruz. Ama şu anda tankımızın içinde sıvı yok. Daha önce hazırladığımız renkli sıvıyı, renklendirdiğimiz suyu hemen rejiden isteyelim. Bu da nedir arkadaş ya? Resmen çilekli süt olmuş bu da ya.
Sütü çok karıştırma.
Yani reji vur dedik öldürdü.
Süt şey yapmayalım.
Biraz suyu renklendir dedik. Bu nedir arkadaş ya? Evet, dolduruyoruz. Bakalım. Aa, devreye girdi hemen. Evet. Gördüğünüz gibi üst seviyeye geldi. Hemen devreye girdi. Yalnız şöyle bir şey olacak şimdi. Sıvıyı boşalttığımız zaman yarıya geldiği zaman hemen devreden çıkmayacak. Ta ki tabana ininceye kadar. Şimdi hemen denemesini yapalım. Sıvıyı boşaltmaya çalışalım. Rejideki arkadaşlar sıvıya müdahale edelim lütfen.
Fortumu bir alayım.
Evet, şimdi sıvıyı boşaltmaya başlıyoruz. Şu anda sıvının indiğini görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde boşalıyor. Bakın birinci elektrotu geçti. Devreden çıkmadı hala. İkinci elektrot yani alt dediğimiz ortadaki elektrotu da geçecek. Ve tabana geldiği zaman da devreden çıkacak. Evet. Ampulümüzün biri devreden çıktı. Diğeri devreye girdi. Tekrar dolduruyoruz. Bakalım. Reji çalışıyor bu arada. Kullanacağınız yere göre ve senaryonuza göre propların arasındaki mesafeyi ayarlayabilirsiniz. Hatta çok hassas bir şamandıra olarak kullanmak isterseniz propların üçünü de aynı mesafeye getirip elektriksel şamandıra ya da elektrikli şamandıra yerine de bunu kullanabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza destek olmak için ve videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımızdan haberdar olmak için de abone ol butonu yanındaki o zil işaretine, hani o çan işaretine tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.